Şerhül Mesabih'te Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Meryem oğlu İsa vali değil, veliyül müvelladır. Selahiyetle hakimdir. Selahiyetle hakimdir. Yani o dünya çapında olan imameti kabul etmez. Mehdi'yi vali yapar. Bütün dünyaya vali yapıyor. Bütün dünyanın valisi oluyor. Ve imameti de ona teslim eder. Şerh edenler diyor ki imamet Mehdi'de kesinleştikten sonra Mehdi'nin İsa Mesih'e imamet tevdi etmesi çok makul diyor. Çünkü bir tek İsa Mesih'e değil, başka kişilere de imamet tevdi edeceği için. Ama İsa Mesih'e imamet çok önemli tabii. Kendisinden sonra da halefidir. Halefi olarak ilan edecek. Neye? Hadise dayalı olarak. Yani diyecek Allah esirgesin. Benim ömrüm vefa etmezse, ömrüm biterse, benim yerime geçecek imam İsa Mesih'tir diyecek ki kargaşaya sebep olmaz. Öbür türlü fitneye sebep olur. İmam Mehdi'den sonra çok kısadır. Zaten İsa Mesih'in hayatı da çok kısadır. Ama biz önümüzde tabii uzun yıllar göreceğiz şimdi. Daha İslam hakim olacak, İslam beldeleri imar edilecek, güzelleştirilecek. Dünya hakimiyeti olacak. Dünya hakimiyeti olduğunda 9 veya 7 yıldır birlikte olmak. İsa Mesih'le birlikte olmak 7 veya 9 yıl. İkisinin arası. Ama önce bak İslam alemi hakim oluyor. İslam. Türklük alemi birleşiyor. Sonra Hristiyanlık ve Museviliğine katılışıyla dünya hakimiyeti oluyor. Bunlar yıllar alacaktır. Yani önümüzde uzun zaman var. Uzun yıllar var. Bizim görevimiz Mehdi'ye yardımcı olmak. Benim de görevim, sizin de göreviniz Mehdi'ye bütün gücümüzle yardımcı olmak. Ve İsa Mesih'e yardımcı olmak. Şimdi İsa Mesih'e yardımcı olmanın vakti de hemen hemen geldi gibi. Yani çünkü Mehdi zahir, aşikare ve galibane. Ama gizli galibiyet içerisindedir İsa Mesih'te de faaliyet. Gizli galibanedir. Bak Mehdiyet'te açık, sarih, galibane. Fakat İsa Mesih'te gizli galibanedir. Galibane mücadelesi. O gizli galibane mücadeleyi yakında açık galibaneye çevireceğiz. İnşallah. Allah'ın izniyle. Mübareği tanıtacağız. Önce tabii Mehdi tanıtacak. Mehdi tanıttıktan sonra bizler tanıtacağız. İnşallah.
Daima ümmetimden bir cemaat kıyamete kadar hakkı yükseltmek için mücadele yapacak. Yani İmam Mehdi ve talebeleri. Bunu kim söylüyor? Resulullah söylüyor. Bak, kıyamete kadar devam ediyor. Meryem oğlu İsa Mesih yeryüzüne inecek. Emirleri, imamları İmam Mehdi İsa Mesih'e bize namaz kıldır dediğinde İsa Mesih hayır diyecek. Hayır. Ve İmam Mehdi'yi imamete geçirecek. Kim söylüyor bunu? Sahih-i Müslim'de sahih hadis olarak Resulullah bildiriyor. Evet. Cilt 1 sayfa 209. İbn Şirin şöyle der. Vaat edilmiş İmam Mehdi bu ümmettendir. İsa İbni Meryem'e imamlık yapacak olan odur. Muattül Talibiyin Ebul Fereç İsfahani Necef 167. Efendim. İsa nazil olacak. Deccal yok edilecek. Şurası bir gerçektir ki İsa ve Mehdi'den hakimiyeti Müslüman manevi liderine almayacak. Çünkü liderler Müslümanların manevi önderi Kureyş'tendir. Peygamberin hadisinde Kureyş'ten biliyorsunuz. Yani imam daima Kureyş'ten olacak diyor Peygamberimiz. Mehdi de Kureyş kökenli olduğu için Kureyş. Madem insan arasında bu ikisi mevcut olacak, öyleyse İsa Mesih Mehdi'nin emiri değil, veziri olacaktır. Bu sebepledir ki İmam Mehdi'nin arkasında namaz kılacak ve ona tabi olacaktır. Muhammed bin Resul el-Hüseyin el-Berzenci Kıyamet Alametleri Pamuk Yayınları da var 185. İmam Mehdi sabah namazını kıldırmak için öne geçtiği bir sırada sabah Kudüs-i Şerif'te sabah vaktinde olacak bu. Bir de bakarlar ki Meryem oğlu İsa Mesih sabah vaktinde gelmiş. Mehdi İsa Mesih'i öne geçirmek için geri geri çekilir. İsa Mesih onu, Mehdi'yi omuzlarından elini koyarak itiyor. Der ki geç öne namazı kıldır, zira kâmet, yani namaz kılmak için okunan ezan senin için getirildi.
Mehdi geçiyor. Sonra içine sinmiyor, geri dönüyor. Bir daha yani bir mücadele oluyor. Sonunda kabul ediyor. Mehdi de imameti kabul etme de böyledir. Çok diretecek. Yani sen Mehdi bir kere haşa diyor, öyle, onu demeyin diyor, öyle bir şey yok. O zaman Müslümanların lideri ol diyorlar. Ya benim ne özelliğim var diyor. Yani sıradan bir insanım diyor benim. Bir sürü alim var, bir sürü değil mi? Yani birçok alim var, birçok kişi var. Onlara gidin diyor. Onlar şey yapsın diyor. Yok diyorlar. En sonunda silah doğrultuyorlar. Diyorlar ya kabul edeceğim ya vuracağız. Çünkü ümmet mahvolacak diyorlar. Yani başka türlü şeyi yok. O zaman tamam diyor. O korkudan değil o da. Hüküm yerine yani sorumluluk, manevi sorumluluk almak istemiyor. Çünkü ben diyor milyonlarca, milyarlarca Müslümanın sorumluluğunu üstüme alamam. Bir hata yaparsam onun günahı beni mahveder diyor. Yani mahvolurum ahirette diyor Allah'ın katında. E o zaman vuracağız seni diyorlar yani başka bir yolu yok diyorlar. O zaman kabul ediyorum diyor. İnşallah. İbn-i Şirin şöyle der, vaat edilmiş Mehdi bu ümmettendir. İsa bin Meryem'e imamlık yapacak olan odur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İmam Mehdi büyük şehirden çıkacak. Büyük şehirden çıkacak. İnsanlar onu kendi aralarından tanıyıp ortaya çıkaracaklar. Niye tanıyor? Alametlerden. Ve o Mehdi istemediği halde rükün ve makam arasında ona biat edecekler. Kabe'de oluyor bu. Meri bin Yusuf bin Ebu Bekr bin Ahmet Yusuf el-Makdisi Feridül Fevadil Fikr fi İmam Mehdi el-Muntazar. Mekke'de kendisini rükünde bularak şöyle derler silahlı kişiler. Eğer biatlarımızı kabul etmezsen günahlarımız senin üzerine ve kanlarımız da boynuna olsun. Bak kanlarımız da boynuna, çünkü çok kan aktı diyorlar yani. Evet. Bu başka bir rivayet derler. Bunun üzerine İmam Mehdi rükû ve makam arasında oturur ve elini uzatarak biatları kabul eder. Sağ elini uzatıyor ve biatları kabul ediyor. El kavlül muhtasar fi alameti muhtasar. Toplulukların birbirine girmesiyle büyük savaşlar olur. Öyle ki ayaklar kan gölü içinde kalır. İnsanlar endişeyle onların en hayırlısına Mehdi'ye koşarlar ve Mehdi'ye geldiklerinde onu Kabe duvarına yapışmış bir vaziyette bulurlar.
Ben onun gözyaşlarını adeta görür gibiyim diyor. Mehdi'ye gel sana biat edelim derler. O ise yazık size, ne kadar söz bozdunuz, ne kadar kan döktünüz der. Sonra Mehdi istemediği halde insanların biatlarını kabul eder. Eğer siz Mehdi'ye yetişirseniz ona biat ediniz. Çünkü o yerde ve gökte Mehdi'dir. Neden gökte diyor? Çünkü Peygamberimiz biliyorsunuz peygamberlerle görüştü ve Mehdi ile de görüştü. Bu nerede oldu? Gökte oldu. Gök aleminde oldu. İnsanlar nihayet İmam Mehdi'ye gelirler. Rükün makam arasında kendisi istemediği halde ona biat ederler. Eğer kabul etmezsen boynunu vururuz derler. Yani öldürürüz seni derler diyor. Yer ve gök ehli Mehdi'den razı olur. Ali Hüsamettin El-Müttaki Celalettin Suyuti'nin Tasvir Hadisler Kahraman Neşriyat sayfa 31. Fitne içindeki insanlar kan akıtıldığı bir zamanda evinde oturmakta olan, evinde, siyasetle alakası olmadığını buradan anlıyoruz. Bak, evinde oturmakta olan İmam Mehdi'ye gelir ve bizim için kalk artık derler. Mehdi ise kabul etmez. Mehdi ancak ölümle tehdit edildikten sonra onlar için kalkar. Ondan sonra artık kan dökülmez diyor, kan duruyor. İbni Ebu Şeybe de var, Abdurrezzak da var, Kitab-ı Burhan fi Alamet Mehdi aynı zamanda var. El Kavlül Muhtasar fi Alamet Mehdi Muntazar'da İmam Mehdi ancak baskı ile başı geçmeye razı olacaktır diyor. Büyük olaylar olacağı anlaşılıyor buradan da. Kaim Hazreti Mehdi hariç hepimizin boynunda biat sorumluluğu vardır. Yüce Allah boynunda hiç kimsenin biat sorumluluğu olmaması için Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın doğumunu gizleyecek ve gizli olmasını emredecektir. Yani öyle hastanede falan doğum yok. Evde doğuyor. Bir de hiç kimseye biat etmemiş olacak diyor Mehdi. Yani herhangi bir tarikat, cemaat, bir kişiye bağlı değil. Mücemmül Ehadis İmam Mehdi cilt 3 sayfa 165. Kıyamet kopacağı vakitte Hz. İsa Mesih yeryüzüne inecek ve böylece bütün milletler gerçekten İslam milleti olarak tek bir millet haline gelecektir. İsa Mesih Aleyhisselam gelmeden önce Mehdi Mekke ve Medine ve haremlerinde ortaya çıkacak. Sonra Kudüs'e gelecek. Ondan sonra Deccal gelip onunla beraber bulunacak. İsa Aleyhisselam da Dımeşk'te yani Şam'da Doğu Minaresi'nin tarafından inerek Deccal'i etkisiz hale getirecek. Deccal orada bir darbe ile etkisiz hale gelecek. İsa yeryüzüne inince tuzun suda eridi gibi Deccal de eriyip gidecek.
Bundan sonra İsa Aleyhisselam Mehdi ile buluşacak. Bu arada namaz kılacak. Mehdi namazı kıldırması için İsa Mesih'e işaret edecek. Fakat İsa bu namaz senin için kılınıyor diyecek. Mazeret bildirecek ve sen bu namazı kıldırmaya benden daha layıksın diyecek. Bu çok önemli bir ifade yalnız. Bak diyor ki sen bu namazı kıldırmaya benden daha layıksın diyecek. İsa Aleyhisselam Hazreti Peygamber'in şeriatına uyduğu ortaya çıkması için Mehdi'ye uyacak. Yani o Mehdi'ye uymasının nedeni halk görsün. Yani ben Mehdi'ye uyuyorum, siz de uyun. Yani Hristiyan alemine işaret vermiş oluyor. Ben Kur'an'a uyuyorum, siz de uyun. Ona öyle gelecek. Böylece beraber namaz kılacaklar. Çünkü o cemaatinden zaten onun İsa Mesih olduğunu bilecek Hristiyanlar daha önce. Yani bayağı yayılacak. Tereddüt olmayacak. Yani İsa Mesih olduğunu tereddüt olmayacak.
O tabi oldu.
Tabii yani o tabi olan adam yani ne? Ama zaten çok istidatta iken diyor Bediüzzaman. Yani tam birleşme istidadındayken diyor.
Evet.
Tabii hazır yani ona hazır. Ama İsa Mesih'in demesiyle bitiyor.
İnşallah. Deccal Kudüs'teki namaza kadar aktif olacak mı?
Öyle görünüyor. Yani hadise göre öyle görünüyor. Adam kendine hüsnü zannediyor. Yani İsa Mesih olduğuna ve Allah olduğuna inanıyor. Yani Allah ve İsa Mesih başka da yok diyor. Harikalar gösteren benim diyor. Ya hakikaten halüsinasyonlar göstertiyor. Ben de ölüyü diriltiyorum diyor. Yani mesela adamın cildi nasıl ben diyor bak elimi sürüyorum İsa Mesih'im diyor. Yani birçok avana ikna etmiş olacak yani İsa Mesih olduğuna. Ama bak en önemli şey şu çok ben Allah'ım diyor haşa. Bak vahamet burada yani. Allah sorguluyor İsa Mesih sen diyor böyle bir şey dedin mi diyor. Ya Rabbi diyor ben böyle bir şey demişsem sen zaten bilmişsindir diyor. Haşa diyor benim ne haddime diyor öyle bir şey. Ben tenzih ederim diyor. Sen yücelerin yücesisin diyor. Ben bir kulum diyor Allah'ın bir kuluyum diyor. Senin gönderdiğin bir peygamberim. Ben böyle bir şey demedim diyor. Allah bilmediğinin değil. Onu ikrar etmek için söylüyor. Ama bak söylüyor. Musa olsa dünya tatlısı o söyler. <laughs> O direkt söylüyor. <laughs>
Deccal'in bu gösterilerinden peki küçük bir kitle mi haberdar olur yoksa bütün dünyaya şamil olur mu?
Şimdi yani İngiliz derin devletinin ona bu kadar itibar etmesinin nedeni o gücü.
Evet.
Yani bütün deccaller silsile yoluyla çok garip özellikler gösteriyor. Yoksa ya dünya çapında bu kadar etki olmaz. Mesela bak Fethullah Gülen'i bile etki altına almış.
Evet.
Yani onun mesela bazı avanelerini etkisi altına almış. Demek ki bir etki gücü yüksek yani.
Evet.
Belki bu akılsızı götürdüler. Aa, İsa Mesih dediler. Bu da inandı yani. Tabii. Ya büyük bir ihtimalle öyle bir şey oldu. Tabii. Bunu yani sen İsa Mesih'i bekliyordun, işte gel, geldi görüştürelim demişlerdir. O da demiştir be haşa ben Allah'ım dediyse bana uyacaksın. Birkaç harikada gösterdiyse bunun aklı gitmiş olabilir. Tabii. Yani büyük bir ihtimalle böyle bir şey olmuş. Yani bu kadar manyak olması bir insan mümkün değil. Ya kendi milletini öldürttü, şehit ettiriyor. Hepsini öldürün diyor.
Ambulansları vurun diyor.
Ambulansla hepsini vurun diyor, öldürün diyor. Adam talimat vermiş. Çocuk kadın hepsini öldürün diyor. Hepsini şehit edin diyor. Demiyor şehit yani öldürün diyor. Biz şehit diyoruz yani.
Tanklarla ezdiler, parçaladılar.
Evet. Bunu benim anladığım malum yere götürmüşler. Sen İsa Mesih'i bekliyordun. İşte geldi yani diyor. Gel görüştürelim. Tabi ol. Papayla da görüştün.
Evet.
Sen değil mi Hristiyanlara karşı bir kalbinde muhabbet var. İsa Mesih'i bekliyorsun. İşte bak sen seçilmiş bir insansın. Efendim gel seni götürelim dedilerse, bu da orada mesela ölüyü diriltmek falan şeyleri gösterdilerse bu yemiştir ama.
Evet, çok makul.
Tabii. Yani buna da harikalar göstermiş olabilir ayrıca. Mesela evde sakladığı şeyleri falan söylemiştir. Kendi, çünkü cinler, şeytanlar yardımcı olduğu için onu öğrenmesi adam çok çok kolay.
Evet.
Mesela sen Erzurum'daki evinde şurada şunu saklamışsın falan değilse aklı gitmiş olabilir.
Evet.
Çünkü başka açıklanacak yönü yok bunun. Ya tam bir cinnet hali var.
Buna dair bir açıklama kimse getiremedi zaten. Hiçbir yorum yok.
Evet.
En mantıklı yorum sizinki şu an söylediğiniz.
Evet. Bunu Deccal'le karşılaştırmışlar. Çünkü diğerlerinde de yani hayret edecek bir itaat anlayışı oluyor.
Evet.
Yani büyülenmiş gibi oluyor adamlar. Mesela Deccal'in katillerinin gözü dönüyor. Bu ara katiller var ya, bunları da götürmüşler benim kanaatim. Ya onları da görüştürmüşler. Çünkü o kadar akıl almaz bir kararlılık var.
Doğru.
Evet, yoksa o derece yapamazlar.
Mesela bu Adil Öksüzler falan var ya, bunların hepsini karşılaştırmışlar gibi görünüyor.
Evet. Evet.
Yani her bu azılı katilleri falan hepsini götürüp siz İsa Mesih'in talebesisiniz diye Deccal'le karşılaştırmışlar. O harikaları gördükleri için bunlar deliye dönmüş benim gördüğüm. Yani bunların manyaklığının sebebi bu.
Evet, çok mantıklı.
Deccal'in bunlara yaptığı büyü.
Doğru. Ahir zaman şey alameti harika.
Tabii tabii yani. Çünkü tam bir cinnet hali var.
Evet.
Hazreti Mehdi'nin zuhurundan sonra bunlar bu etkiden kurtulacaklar mı inşallah?
Mehdi'nin zuhurunda yine inanıyorlar. Yani o şeyde yine şeylikleri var. Son kendi avanesi. İsa Mesih onun o özelliğini ortadan kaldırıyor.
Evet.
Yani çünkü onun o istidraç göstermesini Mehdi durduramaz.
Evet.
Durduramıyor yani. Yapıyor adam yani.
Evet.
Ama İsa Mesih de harika tarzında. Mesela diyor ki farzen ben ölü dirilteyim. Hadi dirilt diyor İsa Mesih. Yapamıyor. Yani Allah onun yanında rezil ediyor. Ona işte o özellik veriyor. Ama İsa Mesih mesela ben yaparım diyor. Mesela Allah'ın izniyle diyor. Onda oluyor. Mesela baras hastalığı var cildinde. Hadi düzelt diyor. Elini sürüyor. Düzelmiyor. Daha önce olurken şimdi olmuyor. Çünkü halüsinasyon gösteremiyor. Yani İsa Mesih'in bereketiyle Allah onun duasını kabul ediyor. Yani normalde insanlara o şeyi gösterme gücü varken Allah'ın dilemesiyle bir harika olarak Allah o gücü kaldırıyor Deccal'den. Ama İsa Mesih'i vesile ederek kaldırıyor. Ki Hristiyan alemi onu kabul etsin diye.
Evet.
Bu hayret edecek, açıklanamayacak tabi oluşun nedeni Deccal.
Evet, çok
Deccal'le bizzat görüştürmeden kaynaklanıyor.
evet. Mükemmel bir açıklama.
Evet, bu yani o asıl nedeni bu.
Evet.
Evet.
Musevilerin tabiyeti Hristiyanlardan sonra mı olur sizce?
Museviler önde kabul edecekler, en önde. Yani onlar Hristiyanlardan önce kabul edecekler. Çünkü onlar Meşihat'ı zaten bekliyorlar. Yani Musevilerin tam lehine olan bir durum. Çünkü bütün dünyada özgür oluyorlar. Her yerde saygı görecekler.
Bütün kutsal beldelerde istedikleri gibi yaşayabilecekler. Yani vaat edilen güzellik oluşmuş oluyor. Siyon Dağı'ndan açıklanıyor İslam'ın hakimiyeti. İslam zaten Musevilerin istediği bir şey. İslam'a karşı ki onlar. İslam dedikleri Allah'ın birliği ve peygamberlerin inanılması, helal harama dikkat edilmesi. Aynısı. Dolayısıyla Kur'an'la tam mutabık. Kur'an Museviliğe zıt bir inanç değildir. Kur'an Museviliği tasdik eden bir inançtır. Tam tasdik eden bir inançtır. Musevilik de Kur'an'ı tasdik eden bir inançtır. Yani ikisi birbirini tasdik eder. Bir de Hristiyanlıktaki o Allah'lık iddiasıyla çelişme vardır. Onu zaten Kur'an açıklıyor. Kur'an'da Allah onu açıklıyor. Ondan gerisine bir şey demiyor Allah. Evet. El Müstedrek'te diyor ki Deccal'i bu kadar büyüten ve yücelten askerlerinin ona bağlılığı olacak. Çok fazla ordu, mesela NATO içinde var askerleri. Efendim, Birleşmiş Milletler'de var. Mesela Türkiye'de FETÖ'cüler var. Mesela Bulgaristan'a git, orada da bulursun. Amerikan ordusunda muazzam taraftarları var. Tabii. Deccal'in karargahı güneşin batım tarafında bir adada bulunacak. İngiltere'yi bu kadar net tarif eden bir açıklama bu. Suyuti de var. Dibacel Müslim'de var. Müslim'in Dibacelsinde var. Müslim'de yine var. Avnul Mabud'da var. Es-Sünen El-Veli'de de var. Vel Fiten. Fil Fiten'de var. Bak, Deccal'in karargahı güneşin batım tarafında bir adada bulunacak. Tam. Tamam. Biharul Envar'da diyor ki Peygamberimiz, Deccal'in komutanları kendilerinden olmayan bir grubu işkence ve çirkin işler amacıyla kiralayacak. Görüyor musun? Şu anda sanki onu görür gibiyim ki diyor Peygamberimiz, yırtıcı, vahşi bir hayvan gibi ses çıkarmakta diyor. Onu da gördünüz. Evet. Biharul Envar cilt 52 sayfa 115 hadis 37. Biharul Envar'da diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Yüce Allah Mehdi'nin talebelerinin kalplerini saf sevgiyle yaratmıştır. Ve münafıklığın her türlü kirliliğinden temizler, dinin gerekliliklerini gönülden kabul ettikleri için çehreleri her zaman pek nurludur diyor. Biharul Envar'da. Deccal önce iman ve iyilik iddiasıyla çıkar, sonra peygamberlik, daha sonra Tanrı olduğunu iddia eder. İbn Hacer el-Askalani işte İsa Mesih'im diyor.
Evet.
Bu cinnetin nedeni Deccal'dir.
Evet.
Çünkü bak bilimsel kimse açıklayamıyor mantığını.
Evet.
Fethullah Gülen'i delirten Deccal'dir. Adamlarını delirten Deccal'dir. Almanya'da ona tabi olanları delirten Deccal'dir. Amerika'da taraftarlarını delirten Deccal'dir. Bunu göreceğiz.
İnşallah.
Peygamberimiz diyor ki suda bir taç görüyorum. Taç. Bu iblisin tacıdır diyor. Bir krallık tacı görüyorum diyor. Evet.